Heh.
Bizim tabağımızı e, götüreyim mi?
Şimdi Hatun Hanım bir şey anlattı.
Götüreyim mi?
Bunu tekrar anlatmasını isteyeceğim.
Evet.
Lütfen demin söylediğin o dokunaklı cümleyi olayı.
Hocam gerçekten e, yani başta sana her gün, her Allah'ın günü dua ediyorum ve teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Hakkını ödeyemeyiz. Hiçbirimiz de.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman.
Estağfurullah.
Benim oğlum beş senedir ne bende bir elbise parası istemişti ne bir ayakkabı parası. Sakıp Sabancı'nın çok bir e, şeyi vardı. Bir e, röportajı vardı, ona bakıp çok üzülüyordum. Diyordu ki yirmi yedi yaşında bir oğlum var ama hiçbir zaman ona bir ayakkabı alamadım. Onu bakınca içim gidiyordu. Gerçekten benim de yirmi dokuz yaşında bir oğlum vardı. Sizle tanışmadan önce beş senedir hiçbir e, şekilde ne bir ayakkabı parası istedi benden ne bir elbise parası. Ama dün de gün dedi ki anne bana para ver, ben gidip kendime elbise alacağım. Sanki dünyalar benim oldu hocam. O kadar ki mutlu oldum yani, hem ağladım yani bilmedim yani ne uğradığımı şaşırdım. İlk olarak beş sene sonra benden elbise parası aldı ve gitti kendine elbise aldı.
Tabii ki. Evet.
Yani çok mutluyum hocam. İyi ki varsın. Ne bileyim ben kelimelere sığdıramam ki. Hayatta sığdıramam.
Arkadaşlar hayatın nasıl olduğunun bu konuşmalarla farkına varıyor.
Aynen.
Hepsini anlatabilir.
Evet.
İşte bakın az önce kesinti uğradı.
Aynen.
Hayatın ne kadar kıymetli olduğunu, en ufak bir nefes alışın bile ne kadar değerli olduğunu burada gördük.
Aynen. Evet.
Yani annesinden işte anne bana para ver kendime bir elbise alacağım demesi bir anneyi ne kadar mutlu ediyor.
Aynen.
İkincisi o kişinin hayatını ne kadar aşırı derecede değiştiriyor.
Aynen.
Beş sene boyunca evden çıkmamak. Ne dedin? Kızın ağladı mı dedin?
Ben ağladım. Ben hüngür hüngür sevinçte ağladım.
Ve başka bir şey daha dedin hani az önce.
Ağlayınca kızım bana dedi ki e, anne niye ağlıyorsun dedi.
Ne al?
Dedim ki kızım bu biz yani sevgi gözyaşı bu bir yani üzüntü değil, sevdiğim için.
Hı, evet. Evet.
Sevinçte ağlıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. O gün akşama kadar sanki uçuyordum kelebekler gibi.
Tabii ki.
Maşallah.
<laughs> Yemin uçuyordum hocam. Ama sizin sayenizde.
Siz ne demiştiniz? Sorunuzu sorun bir defa.
Ee, kendi... <laughs> Benim oğlum
<laughs>
Yok hayır hayır. Aa, oğlunda ne var demiştin.
Ha, benim oğlumla alakalı sormuş.
Evet. Ha, söyle.
Ha, benim oğlum e, yok özel değil.
E, özelse söyleme ama özel değildi.
Ben önce de söylemişim evet.
Yani neden beş yıldır dışarı çıkmıyor demişti. Evet.
Benim oğlum yedi sene önce babasını kaybettik. Kanser hastasıydı. Akciğer kanseri.
Allah rahmet etsin.
Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olasın. O babasından sonra e, bir okula gidiyordu. Üniversite öğrencisi. Doktorluğa yapıyor, yapıyor.
Tıpta okuyacak, okuyordu.
Tıpta okuyordu zaten. Bir senesi kaldı.
Maşallah. İnşallah şimdi devam edecek.
O, onu diyor he. Onu da diyor hocam. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Ay,
Bitireceğim diyor. <laughs> Ee, içeri kapandı.
ne kadar güzel ya. Değil mi?
Babasından dolayı hasta oldu.
Ay.
Yani Yani İçeri kapandı, çıkmadı dışarı. Hiçbir şekilde çıkaramadık. Ama en son Refik hocama geldim. Refik hocam burada terapi yaptık. Ee, bazen arada sırada terapi değil de ben hocama özel yazıyorum. <laughs> Hocam özel e, şey yapıyorum. Hocam destek oluyor. Vallahi en son bu, bu son ay bir aydır gitti çıktı dışarı.
Hı.
<laughs>
Ve bu arada inan ki ne kadar Facebook ya da WhatsApp mesajı geliyor biliyor musunuz? Hocam şu kişiye dua et, buna dua et, durumumuz kötü, buna dua et diyenler dua ediyoruz.
Aynen. Aynı defa.
Allah sayesinde.
Yazıyorlar. İşte birinden alacağımız vardı, alacağımız geldi. Dükkanımızı kapatmak üzereydik, dükkanımız çok güzel gidiyor. Böyle.
Evet. Hocam vallahi yani <laughs> azdır. Hiç kelimelere sığmaz yani.
Yani diyorum ya, hiç kimse hakkını ödeyemez gerçekten.
Diyorum ki gerçekten o
Estağfurullah.